Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın yeni bir hesap çalma bölümüyle birlikteyiz. Arkadaşlar, şimdi geliyoruz, Brawl Stars'a giriyoruz. Arkadaşlar, böyle videonun devamını gelmesini istiyorsanız bu hesabı çekilişe vereyim mi vermeyeyim mi? Ona göre like atın arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazın. Yapayım mı yapmayayım mı? Efsane bir çekiliş olacak arkadaşlar. Bu 10 kaç kupa? Hatta çekiliş olmayacak arkadaşlar.
This ain't my first rodeo.
Bu hesap değil tabii ki de arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olan kardeşime çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, bu hesap takas yapılabilir. Yok, mail değil tabii ki de bu. Şimdi arkadaşlar, bunu gireceğiz şimdi. Neydi? Yaz. Yok. Mail. İleri diyelim. Arkadaşlar, bu hesabı aranızdan birine hediye etmek istiyorum. Yok mail hesabı benden size olsun. Sayalım hatta neler var. Kod Daryl, 2 El Rudo Primo, 3 Super Shelly. Böyle şeyler var yani. Efsanevisi yok ama çıkmış olabilir bugün çünkü boss vardı arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi buraya sadece onunla beraber oynarız. Oynayalım. Yo. Yo.
Arkadaşlar tablet çok donuyor ya. Benden büyüktür. Hadi ya. Uf. Heh, Urfa ben mi lan? Direkt biz yok mu yazacağız. Ben yazdıktan sonra arkadaşlar şey yapacağım. Hesap da güzel. En son denemiştik. Buna da yaz. yasiyop.com. Yaz. Dedik değil mi? Ay bundan sonra size yüksek kupalı hesapları vereceğim. SG şeyleri istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmak, yorum bırakmak, bir de arkadaşlar başka nasıl hesaplar istiyorsunuz onları söyleyeyim. 646 227 646 227 646 227 646 227 646 227 646 227. Ha arkadaşlar girdi oyuna. Arkadaşlar biraz zor açılıyordu. Hadi ya açıl. Çıldırtıyor beni bu. Ha 646 227. Hı. Arkadaşlar hesaba hazırız değil mi? Ya hep donuyor, yemin ederim lanet olası tablet.
Nasıl ya? Kod ne lan? What? Kod neydi? Dur. Şu kodu yenileyim. Arkadaşlar bir daha girelim bir. Olmadı çünkü kabul etmedi. Çekilişe koyacağım hesabı göstereceğim size arkadaşlar. Videonun sonlarına doğru. Çıkayım bir geri geleyim. Bir daha geleyim. Ha, 273 535. 373 535. Hı. Arkadaşlar bundan sonraki hesabımız Leon'lu. Arkadaşlar biraz bulanık gelebilir size şey. Ben zaten açıklamaya koyuyorum. İnşallah maçta değildir ya. Maçta olunca çok şey oluyor, zor. 11.000 kupa. Daryl nerede? Der, bak. Gördünüz mü? Daryl orada, bir de Shelly'yi göstermem lazım. O girerse ben de inadına gireceğim. Ben davulcusu geçiyor.
Let's go.
Hadi lan Shelly, neredesin? Allah belanı versin Shelly. Heh. Gördünüz mü? Bu kadar kostüm arkadaşlar. Diğer hesaba geçelim. Tabi arkadaşlar bunun da bazıları kilitli oluyor. İnşallah olmaz. Giriliyorsa arkadaşlar sabah denedik olmadı. Olursa arkadaşlar Leon sizin olsun.
Ha, buna girelim. Biz de tamam arkadaşım Spike'la hesap demiş. Tamam. Olur o da. F1. Yok Melkom. Bu Spike. Evet arkadaşlar, şimdi de Gamer ZPR güçlü hesap. Ama Spike Yıldız güçlü değil. Tabii ki de. Nedense. Barley Yıldız güçlü. Hadi arkadaşlar girsin. Tableti ters tutuyorum. Ben direkt videoyu başlatacağım. Ha, evet arkadaşlar, geldim. Buraya F 088 661 088 661 088 661 088 661 088 6. Arkadaşlar çok zor giriyor yani. O kadar sinirleniyorum ki. Ananın kaşları kara yani. 240 ay 246 mı? Kaçmış kodumuz? Yemin ederim öldüreceğim ha. Arkadaşlar ben gireyim. En iyisi tablet salak olmadan. Evet, şimdi girdim arkadaşlar. Özür dilerim. Hı, geri gelelim. Şimdi bir daha girelim. Kod yenilenecek. Bakın.
Kod 088 661 088 661. Hı. Bakayım. 088 661. Girdik. Arkadaşlar bu arada video çok uzun sürdü, özür dilerim. Arkadaşlar dışarıda çıkmayın. Covid-19 var. Çinlilerin çıkarttığı bir virüs arkadaşlar. Hı. Arkadaşımızın da Sprout çıkartmış. Arkadaşlar bekleyin. Bu girince ben daha çok gireceğim. Arkadaşlar video dursun 5 dakika. Ha şimdi çekiliş koyacağım. Yani çekiliş değil de takasa koyacağım hesap bu arkadaşlar. İsteyen alabilir. Ama tabii ki de kendi arkadaşlar bu arada yalan atmayınız hesap verirken tabii ki de. Hesabım böyle. Arkadaşımızın istediği gibi. Gördünüz. Hatta bakalım kostümler var mı? Bazı kostümler yoktu. Bakın altın Barley var. Bia var. Rico, Poco, Tara, Piper'in kostümü de bu. Kostüm 3 tane var. Böyle böyle böyle. Yani bildiğiniz gibi bunun yok. Nita'nın da yok.
Frank var. Şey var. Mortis var 17 rütbe. Bir de bu var. Bir kere savaş topuna girelim. Bakayım. Arkadaşım oyunda mı? Şimdi bir kere girdim. He, bu arada Barley max oluyor. Shelly de max oluyor. Yenmemiz lazım bunları. Ah be ya, hadi. Jackie, aa Frank var, yeneriz her türlü. Gol attı Jackie. Öldüm bilerekten. Ah, ah haydi Jackie ya. O adamsın Frank. Adamsın, gol geliyor Frank'ten. Adam. Arkadaşlar video bitmedi. Şu anda duramıyor. Aa gol. Video bitti dedim yanlışlıkla. Frank bile. Evet arkadaşlar, çekilişe koyacağımız hesap bu. Sadece kaç altın lazım biliyor musunuz? 20 altın lazım bak. Barley'i maxlayabilirsiniz. Altın Barley var. Shelly'yi de maxlayabilirsiniz isterseniz. Bu size kalmış bir şey. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu kulübün adını şey koyayım sizce. Bunu oluştururken koydum arkadaşımla. Evet, şimdi arkadaşlar videoyu like atıp abone olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşürüz. Yarınki videoda ne çekeyim? Hadi yorumlar bekliyorum.